Efendim gündemi konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi dış gündemi konuşacağız. Amasya Üniversitesi Sosyal ve Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden öğretim üyesi Doktor Yusuf Bahadır Keskin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Arzu Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Aslında bir kez daha İsrail'in saldırganlığına değinmiş olacağız. Biliyorsunuz Şam'a yönelik saldırılar gerçekleştirdi İsrail. Özellikle Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na ve Genelkurmay Başkanlığı'na saldırıları vardı. Tabii burada özellikle Dürzi meselesi de göz önüne alındığında İsrail Suriye'de bir iç savaş mı çıkarmaya çalışıyor meselesi önemli. Neler söylersiniz?
İsrail'in bu süreçte en başından beri istediği husus zaten Suriye'de istikrarın tesis edilememesi. Tıpkı Esad döneminde olduğu gibi 13 yıllık iç savaşın, kaosun, mücadelenin devam ettiği bir Suriye. Tabii genel olarak bu sadece Suriye özelinde değil, İsrail bölgedeki diğer birçok aktör için de benzer politikalar gidiyor. Ya kendisine tamamen tehdit oluşturmayan, teslimiyetçi zihniyet benimseyen iktidarlar istiyor ya da diğer iktidarların istikrarsızlık içerisinde ülkelerine egemen olamadığı bir sistemin oluşmasını amaçlıyor. Bunu İran'da, Suriye'de, Lübnan'da alternatif örneklerde gördük. Bu son saldırı Suriye'de tabii Şara yönetiminin bir istikrar sağlamasının, devleti tekrar ayağa kaldırmasının, başarılı bir devlet haline gelmesinin önüne geçmeyi amaçlıyor. Bunun için elinde belli başlı kozları var, bahaneleri var, dış politika araçları skalasında Dürziler şu an etkin şekilde kullanılıyor. Bir dönem Suriye'nin kuzeyinde Kürtler üzerinden bu deneme yapılmıştı. O istenen amaca ulaşamadı. Bir dönem Lazkiye bölgesinde Nusayriler üzerinden benzer bir arayışa girişildi. Bu noktada da tam anlamıyla başarılı olunamadı. Ama Dürziler üzerinden bu plan devam ediliyor.
Evet.
Nihai amaç olarak Netanyahu yönetiminin aklında tabii ki bütün bu unsurları, bütün bu azınlık yapılarını aynı anda belki de harekete geçirip Suriye yönetimini daha ciddi şekilde sarsmak, Suriye'nin o üniter yapısını ortadan kaldırmak, çok parçalı bir hale getirmek, böyle bir arayış olduğunu tahmin etmek çok zor değil. Bu noktada tabii hem Kürtlerden hem Nusayrilerden Suriye'deki farklı bir özelliği var Dürzilerin. İsrail iç siyasetiyle ve İsrail tarihiyle de bağlantılı boyutu var. Tabii oranın endemik bir türünden, endemik bir halkından bahsediyoruz Dürziler dediğimizde, ama şöyle bir gerçeklik var. İsrail içerisinde de bir Dürzi nüfus var. Ve bakıldığı zaman aslında İsrail'de Yahudilerin bile belli bir sınıflandırmaya tabi tutulduğu bir sosyolojiyi görmek mümkün. Bunu gidip gittikten sonra, İsrail'e gittikten birkaç gün içerisinde çok rahat şekilde anlama şansımız var. Dürziler de bunun bir parçası. Tabii Yahudiler kadar belki o Siyonizm için değerli değil ama en azından dünyaya bir mesaj vermek noktasında kullanılıyordu. Ayrıca Golan'ın 1967'deki işgalinin meşrulaştırılması arayışı için de Dürzileri koruyoruz söylemi Netanyahu'nun araçlarından bir tanesi. Benzer şekilde iç siyasette az da olsa 202 civarında bir milletvekili çıkarabilecek kapasiteleri olduğunu biliyoruz Dürzilerin. Bunların İsrail kabinesi için aslında önem taşıdığını da görmezden gelmemek lazım. Ama tabii temel amaç bu noktada Suriye üzerinde bir etki kurmak, Suriye yönetimini istikrarsızlaştırmak, istediği şekilde işgal politikalarını sürdürebilmek için bugün Dürziler üzerinden bir strateji kurguluyor Netanyahu yönetimi.
Şimdi önemli gelişmeler de yaşandı tabii bu saldırıların ardından. Özellikle Suriye yönetimi ateşkesin ardından birliklerinin kentten kademeli olarak çekildiğini duyurdu. Bir de tabii Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın açıklamaları vardı. Önemli bir açıklama. Türk, ABD ve Arap arabuluculuğunun bölgeyi bilinmez bir sondan kurtardığını ifade etti. Tabii burada Türkiye'nin rolünü konuşmak lazım. Tam da geçtiğimiz dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Şara ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini biliyoruz. Öncesinde zaten dün gerçekleşen bu yaşananların ardından, bu saldırının ardından özellikle yani Hakan Fidan'ın birçok diplomatik temasta bulunduğunu da biliyoruz. Neler söylersiniz?
Bu noktada tabii Türkiye çok ciddi bir aktör. Bölgede istikrar yapıcı fayda sağlayan özelliklerin Türkiye'nin görmezden gelmemek lazım. Zaten 8 Aralık'a giden yolda da Suriye halkına bu süreçte destek olan, sahip çıkan ülkelerin başında geliyor. Sonrasında da aynı şekilde bu desteğini Türkiye kesintisiz olarak sürdürüyor. Gerek ekonomik, gerek siyasi, gerek askeri birçok noktada. Çünkü Suriye'nin ayağa kalkması için Arzu Hanım dış desteğe çok ciddi ihtiyaç var. Sadece Türkiye'nin desteği bu noktada yeterli olmayabilir. Burada Körfez ülkelerine, diğer komşularına Orta Doğu'daki hatta Amerika Birleşik Devletleri'ne ciddi bir sorumluluk düşüyor. Bu sorumluluğu Türkiye ve kısmen Suudi Arabistan'ın yerine getirmeye çabaladığını görmek mümkün. Bunu şuradan anlayabiliriz. Trump'la Şara buluşmasından, yani Riyad'daki zirvede gerek Türkiye'nin Trump'a yönelik telkinleri, gerek Muhammed Bin Selman'ın telkinleri Trump'la Şara bir görüşme gerçekleştirmişti ve bu aslında Suriye'nin yeniden dünyaya entegre olması, Şara yönetiminin meşruiyetinin pekişmesi noktasında çok değerliydi. Tamamen Türkiye'nin de çok ciddi destek sağladığı bir süreç beraberinde geldi bu. Ve bakıldığında bu süreçten rahatsız olan aktörün yine bu noktada İsrail olduğunu da görebiliyoruz. Bakıldığında bu noktada aslında Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail arasında da bir ayrışma var. Yani Trump'la Netanyahu'nun Suriye politikaları kesişmiyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin, Washington'ın çizgisi bu noktada Türkiye'nin ve işte Suudi Arabistan'ın tezlerine biraz daha yakın noktada konumlanıyor. Bu tabii ister istemez Netanyahu yönetiminde bir rahatsızlık uyandırdı. Aslında baktığımızda sadece bugün yaşanan İsrail'le alakalı sorunlarda değil, Suriye'deki yeni yönetimin yaşadığı birçok sorunda Türkiye'nin doğrudan destek verdiğini görmek mümkün. Zaten bu dış destek olmadan ayağa kalkma şansı çok fazla yok Suriye'deki yönetimin. Türkiye baktığınız zaman en büyük sınır komşusu, belki batıya açılan en önemli kapısı ve aslında bakıldığında yeniden Suriye o başarısız devlet konumundan kurtulup tekrar istikrarlı bir devlet haline gelecekse bunun Türkiye'nin desteği olmadan sağlanması çok mümkün değil. Ama hani sorunuzun başında söylediğim gibi sadece Türkiye'nin desteğiyle de bu sürecin hızlıca tamamlanması çok mümkün değil. Çünkü Şam'daki yeni yönetimin önünde 2-3 senelik zorlu bir süreç var. Bu sürecin 8 Aralık'tan sonra insanların aklında bazı soru işaretleri vardı. Yani Şara'nın savaşçı kimliği üzerinden bir geleceğe dönük çıkarımlar yapmaya çalışıyorlardı. Ama şunu görüyoruz ki bir devlet adamı olarak da Ahmet El Şara gayet sağduyulu, gayet diplomatik bir yol çiziyor kendisine. İsrail'in son hukuk dışı saldırılarına yönelik yaptığı açıklama bu aslında sağduyuyu biraz daha somut şekilde gösteriyor. Tüm bu süreçte de Türkiye'nin desteğinin olduğunu açık şekilde görebiliyoruz.
Şimdi tabii sürece yönelik Türkiye'nin desteğini konuştuk. Burası önemliydi. Özellikle Türkiye'de de önemli günlerin yaşandığı aslında bir süreçte bu saldırıların yaşanmasının anlamını da konuşmak istiyorum. Tabii terörsüz Türkiye sürecini konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta özellikle tarihi görüntülere şahitlik etmiştik terörsüz Türkiye sürecinde. En başında da terör örgütlerinin silah bırakma meselesine ilk karşı çıkan devlet İsrail'di. Şimdi şöyle bir bakacak olursak işte hemen ardından artık silah bırakma görüntülerinin net bir şekilde kamuoyuna yansımasıyla aslında Suriye'ye gerçekleştirilen bu saldırıyı da konuşmak isterim. Neler söylersiniz?
Şimdi Arzu Hanım, şunu biliyoruz ki PKK dediğimizde taşeron, ücreti mukabilinde herkese saldırabilen, sivillere hedef alabilen bir terör örgütü tanıyoruz. 50 senedir Türkiye'de bunu çok net biliyoruz. Bunun farklı uzantıları var. İran'da, Irak'ta, Suriye'de, Avrupa'da. Bu uzantılar aslına baktığımızda geniş bir ağdan bahsediyoruz. Bu ağ uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nin, yeri geldiğinde İsrail'in, yeri geldiğinde İran'ın aparatı olmaktan çekinmemiş bir terör örgütüydü.
Evet.
Bu terör örgütünü bölgenin istikrarsızlaşmasını isteyen, Türkiye'nin, Irak'ın, Suriye'nin ayağa kalkmasından rahatsız olan bütün bölgesel ve küresel yıkıcı aktörlerin kullandığı bir aparattı. Şimdi buna yönelik bir çözüm arayışı Türkiye'de güçlendi. Aslında bu çözüm arayışının öncesinde de ciddi bir silahlı mücadele gerçekleştirildi. Yani biz bu örgütü yenemiyoruz, o zaman bununla anlaşalım mücadelesi değil. Bu terör örgütünün silahlı kanadı büyük ölçüde Türkiye sınırları içerisinde mağlup edildi.
Bundan sonraki sürecin siyasete taşınması noktasında bir yol çizilmişti. Ama tabii şu bir gerçek, bu örgütün organik şekilde Suriye'deki uzantılarla da bağlantısı var, Irak'takilerle de bağlantısı var. Yani bu sürecin Suriye boyutu çok önemli. Türkiye uzun dönemdir Irak'ta buna yönelik askeri tedbirlerini sürdürüyor. Özellikle Pençe Kilit Operasyonu kapsamında ama Suriye'de de bunun devam etmesi gerekiyor. Yani şunu biliyoruz ki 13 yıllık Suriye İç Savaşı döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin o bölgeye yüzlerce, binlerce tır dolusu silah gönderildiği anlatıldı. Yani bu noktada bu silahların akıbetinin de Suriye'deki terör unsurlarının ne olacağının da muhtemelen Türk dış politikasındaki karar alıcıların masasında buna yönelik ABC planları mevcut. Eğer yıkıcı faaliyetlerine devam ederlerse gerek Türkiye'ye yönelik gerek Suriye'ye ya da Irak'a yönelik bu faaliyetlerini sürdürdükleri senaryoda muhtemelen Türkiye'nin gazabının tadına bakacaklardır. Önlerinde tıpkı PKK'lılar gibi iki tane seçenek var. Ya teslim olup kendilerini hukuka teslim edecekler, Türk hukukuna, Türk yargısına, ya da ölmeyi bekleyecekler. Bunu örgütün bir kısmı, KCK çatısı altındaki bir kısmı teslim olmayı tercih etti. Bundan sonraki dönemde Suriye'deki uzantılar neyi tercih edecek? Belki bunu takip edip o zaman görebiliriz, net şekilde anlayabiliriz. Şunu da biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugün Türkiye'de yaptığı gibi ya da işte Irak'ta yaptığı gibi Suriye'deki unsurları da temizleyecek kapasitesi var. Şunun da farkına varılmalı. Bu noktada kendilerini kışkırtan İsrail gibi aktörlerin uzun vadede arkalarında duramayacaklarını ve günün sonunda sonlarının PKK'dan çok da farklı olmayacağını da hesaba katmaları gerekiyor. Çünkü hemen yanı başınızda Türkiye gibi dünyanın en büyük ordularından bir tanesiyle sınır komşuyken Türkiye'nin istemediği bir senaryonun oluşması çok mümkün değil. Bunu uzun yıllar belki Amerika yönetimleri görmedi. Belki bugün yeni farkına varıyorlar ya da bunu yeni kabulleniyorlar. Muhtemelen Suriye'deki bölücü unsurlar da muhtemelen